Herkese merhaba, ben Tuna. Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Twilight Forest'a böyle konuşamadım. Twilight Forest'a gideceğiz. Ve mal yerini ayarladım. Şurada şöyle bir yer yaptım. Şimdi buraya elması şöyle dört dörtlük kazıyorsunuz. Sınırsız kaynağı yapıyorsunuz. Etrafına çiçekler. Ortasına da elması atınca böyle Twilight Forest portalı oluyor. Şimdi buraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada uncrafting table yapmam lazım. Bana şu an lazım olan malzeme o. Ve nere, nereye geldik? Enteresan bir biyomdayız. Orada Hyd- Hydra'nın yerine geldik galiba. Ee, evet. Hyd- direkt Hydra'ya mı geldik? Okey. Burada yanıyoruz. Burada yanmamız doğal. O ne? Oyunum kastı. Fire Swamp. Hmm. Ateş şey. Şimdi dur. Ee, silahlarımızı alalım. Kasmasa bir de oyun. Ne oldu? Crash mi yedim? Crash yedim galiba. Yok. Bunun mermi var. Bunda bunda mermi yok. Deagle'da mermi kalmamış. Buna geçelim o zaman. Ya oğlum ben hala yanıyorum. Burayı sırayla yapmamız gerekiyordu galiba da. Burada Hydra var. Ben buna saldıramıyorum değil mi? Evet, çünkü buna sırayla girmemiz gerekiyor. Şu anda ben buraya girersem hiçbir şey yapamam. En azından Hydra'nın nerede olduğunu biliyoruz. Ve ben şuraya bir waypoint şeyi koymak istiyorum. Benim giriş neredeydi ki? Oğlum karanlıktan da hiçbir şey gözükmüyor lan. Girişi... E... Heh, giriş şurada. Hop şuraya bir waypoint. Twilight giriş. Tamam, şuradan çıkalım, şuradan çıkalım. Burada cadı var. Buraya giremiyoruz. Buraya girebiliyoruz mu? Buraya giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Yok, oraya da giremiyoruz. İlk olarak Naga'yı kesmem gerekiyor galiba. Artık onu da nereden bulacaksam. Burada ağaçlar var. Şimdi ben Naga'yı nasıl bulacağım ki? Aha, burada ne var? Asit yağıyor. Oraya da gidemiyorum. Buraya da gelemiyoruz. Burada devlerin olması lazım. Evet. Burada kale de var. Buna da giremiyoruz. Benim ilk Naga'yı kesmem gerekiyor dediğim gibi. Oğlum bu, bu Twilight'teki her yeri bulduk lan. Şaka gibi. Bir Naga'yı bulmam lazım. Naga'yı da buldum. Naga neredesin? Buradasın. Gel bakalım. Bu direkt öldü lan. Öldü bu. Ya dur. Vuracağım şimdi. Ağzına. Kendini öldürdüm manyak. Evet. Naga Scale ve Naga'nın trofisini aldık. Şimdi onu yaptık. Bundan sonra galiba kule geliyordu. Lan dur. Kılıcı attım. Bundan sonra kule geliyordu galiba. Ha, burada bir tane daha Naga var. Bunu da keselim. Gel bakayım buraya. Kırmızı şortlu. Baba yılana bak ama. Ya gel buraya. Senin o tipine ben. Kendini öldüreceğim. Ana ya ben niye öyle uğraşıyorsam. Silahım var.
Oha, rage atıyor. Bak bak manyağa bak. Nerede, nereye gitti? Öldün mü lan ha? Ne oldu? Ha? Öldün ha? Tipe bak tipe. Tamam, onu da yaptık. Neredeydi? Şurada. Ha bu arada bir, birkaç tane daha mod kurdum arkadaşlar. Mod paketini paylaşmamı soran arkadaşlar olmuş. Söyleyen arkadaşlar olmuş. Daha mod paketi tam bitmedi. O yüzden şu anlık paylaşmıyorum. E, mod paketi tam bitince herkesle paylaşacağım. Evet, burası açıldı bu arada. Buraya girebiliyoruz. Direkt en alt kattan mı girsem ya? Veya da direkt en üst kattan girelim ya. Yani burada lootlar falan var da. Ne yapacağım? <coughs> Evet tamam. Şimdi buraya da girdik. Burada bu boss var da bu boss'u nasıl kesiyorduk onu tam hatırlamıyorum. Böyle bir yıldırım çarptırayım da kafasına. Aa, açıldı. Öldü. Oğlum çok iyi lan efektler mefektler. Bunu da kestik. Buradan sonra ne geliyor? Hydra gelmiyordur herhalde. Dur bakayım Hydra'ya bakalım. Yo, Hydra gelmiyor. Yok, Hydra gelmiyor. Hydra daha sonra sanırsam. Burası gene aynı şey mi? Hmm, burası gene aynı şey. Bağırmayın lan. Burada boss tarzı bir şey olması lazım burada ya. Bunun boss'unu mu bulmamız gerekiyordu? Sadece bir tanesinde mi çıkıyordu boss? Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Babacımlar beni bir salın. Beni bir salın. Ya ananı şimdi var ya. Heh, buradan iniyoruz aşağı. Tamam ya. Şimdi hatırladım. Tamam şimdi hatırladım. Böyle aşağı giriş yerleri alacağız. Tamam. O ne oğlum? Evet tamam. Benim istediğim buydu zaten. Mushroom trofisini de aldık. Yo, bu değil mi lan? Burada bir sürü mushroom var. Dur bakayım. Başka mushroom yerleri de mi var? Tuvalet giriş. Hala yanıyoruz burada. Aradığım şey bu olma ihtimali. Evet, istediğim yeri buldum. Burada ben maden falan kasacağım da. Bayağı bir şey var ya. Gerçekten bayağı bir şey var burada. Yok, burada altında bir şey yokmuş, tamam. Burada maden kasarız artık. Elmaslar falan var. Tamam, ben şimdi buradan çıkayım. Buraya geliriz. Neyse eve dönelim. Eve dönelim.
Bir yatalım. Yatalım, uyuyalım. Farklı silahlara yapsak mı acaba ya? Valla farklı silahlar yapmak istiyorum. Mesela bir minigun yapmak istiyorum. Bir minigun yapsak mı ya? on netherite kırk, on tane blaze rod. Şimdi minigun yapabiliyoruz mu? Vallahi yaptım. Vallahi yapmışım. Oo, ne diyorsun? Sen ne kullanıyorsun? Nokta üç yüz sekiz Winchester Bullet. Bundan. Lapis, barut, bakır. Bakır, lapis ve barut. Barut zaten istemediğimiz kadar var. Bunları geri at. Dur, lapis atmadan. Lapisi ver, barutu ver. Nokta Winchester. Bakırım kalmamış. He. Okey. Buna hiçbir şey takılmıyor tabi. Hocam bunu neydi deneriz ki? Böyle çok sağlam bir şeylerin olması lazım. Hocam sıkmıyor. Ha. O. Bu var ya deli manyak dehşet bir şey olur ha. Söyleyeyim mi? Ben bununla bir boss kesmek istiyorum. Ben bununla ejderha keseyim. Dur. Aa, benim ejderhalarım vardı ya. Ben ejderha modu kurmuştum. Onu unuttum bak. Bu bölüm bir tane kesecektim hatta. Ha, şurada var. Bu var ya siler atar ha. Bu harbi siler atar. Gel lan buraya. Gel buraya gel gel. Senin kaç canın var? Oğlum yüz canı var. Siliyorum harbi. Bu stage üç. Buna ne altın? Ne eş. Gerçekten siliyor yani. Diğer ejderha yerine gidelim.
Şuna bir ejderha yok edeyim ya. Yok edelim şuna bir ejderha. Orada ne yiyorsun lan? Gel buraya gel. Öldü. Evet. Bak bana bunlardan silver. Bak bunlar silver. Bana bunlardan mı lazımdı? Bana bir şeyden lazım olacak ileride. Şu an değil tabi de. Crushed stone falan. Neyse. Evet. Orada bir şey var dönüyor. Ne o? Ha, yüklenme şeyi herhalde. Neyse yeter. Kafidir ya. Eve gidelim. Yalnız o scale biri bronz, biri red. Hmm. Dragon scale. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.